Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ebedi başkomutanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Merhaba, ben Alihan Olcar. NBA gündemini değerlendireceğiz. Alperen dün Giannis'e ne yaptı öyle ya?
De çok azaldı artık.
Alperen Şengün müthiş sıyrıldı.
Biraz ateşle oynuyor Alperen ama kendine de nasıl güveniyor?
Alperen geçti Giannis'i. Boyalı alanda Alperen basketbol!
Maçı bitirdi.
Maçı bitirdi Alperen Şengün. Giannis de oyuncak gibi oynadı.
Eurobasket'ten bu yana Türkiye-Yunanistan maçının etkileri sürüyor. Bu sezona da harika giriş yapan Giannis maçta da çok etkiliydi. 37 sayı attı zaten. Alperen de 15'te 10 isabetle 23 sayı, 11 rebound, 7 asistle, Kevin Durant 15'te 11 isabetle 31 sayıyla oynadı. Alperen'in maçı kapatan hücumu ise büyük ses getirdi. Houston koçu Ime Udoka, Alperen Şengün'ün Giannis karşısındaki performansına dair yıllardır Eurobasket gibi turnuvalarda birbirleriyle rekabet ettikleri için içlerinde bir gurur duygusu var. Açıkçası Alperen her maçta her oyuncunun üstüne gitmeye çalışıyor. Dolayısıyla bugün Giannis'e karşı yaptıklarının onun için sıra dışı bir şey olduğunu sanmıyorum. Yine de birbirlerini iyi tanımaları ve daha önce turnuvalarda karşılaşmış olmaları gerçeği var. Dolayısıyla Doncic veya onun gibi diğer Avrupalı oyunculara karşı hep ekstra bir rekabet oluyor dedi. Alperen ise Giannis'e karşı ekstra motive olmadığını söyledi. Ben her maça motiveyim, her maçı kazanmak ve kazanan bir oyuncu olmak istiyorum. Karşı takımda kimin olduğunu umursamıyorum dedi. Önceki maçta da Wembanyama'ya karşı 25 sayı, 9 rebound, 8 asistle oynamıştı. O maçta karşı karşıya geldikleri pozisyonlarla ilgili nedense Alperen'in flop yaptığına dair paylaşımlar vardı. Açıkça yüzüne temas ettiği görülüyor. Niye bu kadar yangın yaptıklarını da söyleyeyim. Çünkü bu çocuk oldu. Alperen ve Durant sahada uyumlu görünüyorlar. Fred VanVleet sakatlanmasaydı gerçekten ciddi bir şampiyonluk adayı olabileceklerini düşünüyorum. Şu an 6 galibiyet 3 mağlubiyetle Batı'da 5. sıradalar. Daha iyi olmalarını bekliyorum. Udoka, Alperen ve Adams'ı yan yana oynatma ısrarından erken vazgeçti. Reed Sheppard ve Jabari Smith de rollerini gayet iyi oynuyorlar. Amen Thompson'dan beklenti daha yüksek. O kendisinden beklenen tavana ulaşabilecek mi onu zaman gösterecek. Bu arada Milwaukee'de de Ryan Rollins'tan bahsetmek istiyorum. Geçen yıl da bu takımda belli bir rolü vardı ama bu sezon 17 sayı 5.4 asist ortalamasıyla oynuyor. Böyle giderse MIP adayı olabilecek isimlerden biri. Milwaukee maçlarını izliyorsanız bu çocuğa bir dikkat edin derim. NBA'de MVP sıralaması açıklandı. Alperen Şengün 10. sırada yer alıyor. Son MVP Shai 1. sırada. Şampiyon Thunder herkesten iki gömlek yukarıda görünüyor. Takımın en önemli ikinci oyuncusu Jalen Williams sakatlığı sebebiyle bu sezon henüz forma giymedi. Buna rağmen 10 galibiyet 1 mağlubiyetle zirvedeler. İkinci sırada Giannis var. Olağanüstü oynuyor. Jokic 3. sırada zaten bildiğiniz gibi.
Wembanyama çok saçma sapan bir giriş yapmıştı sezona. Geçen hafta biraz düşüş yaşadı. Takımlar onu savunmanın metotlarını deniyorlar. Bazıları işe yaradı. Doncic de sakatlıktan döndükten sonra yine inanılmaz oynamaya devam ediyor ve Lakers'ı taşıyor. LeBron'un sakatlığı devam ediyor. Charles Barkley LeBron'un sakatlığına dair adam sadece yaşlandı. Herkes yaşlanır. Kendisi bunun siyatik olduğunu söylüyor. Sırtının ağrıdığını biliyorum. Tüm yaşlı insanların sırtı ağrır. Buna siyatik diyerek süsleyebilirsin. Tıbbi terimler uydurabilirsin. LeBron yaşlandı dedi. LeBron James'in önümüzdeki haftalarda dönmesi bekleniyor. Deplasman turu var Lakers'ın. O dönemde oynamayacak. Shams Charania'nın haberine göre rehabilitasyon sürecindeki bir sonraki adımın 5'e 5 antrenman olduğunu bildirdi. G League oyuncularına karşı ya da Lakers'ın 16 Kasım'da deplasman turunun dönmesinin ardından gerçekleşebilirmiş. LeBron James'in sevgisiyle bilinen Paul Pierce, LeBron James döndüğünde bench'ten gelmeli diye bir açıklamada bulundu. Onun yangını bitmeyecek belli ki. 2022'de şampiyonluğa ulaşan Warriors takımında Stephen Curry ilk turda hatırlarsanız Jordan Poole ilk 5 başlıyordu. Stephen Curry bench'ten giriyordu sakatlığı sebebiyle. Bunda aslında çok dert edecek bir şey yok. Son yıllarda NBA'de bir Avrupalı dominasyonu var ama Amerikalıların bunu kabullenmediğini görüyoruz. Raymond Felton da başlarım uluslararası oyunculara, Amerikanlar hala daha iyi demiş. Ben lise basketbol dünyasının içindeyim. Bir koçum. Bazı çocuklar koçluk kabul etmiyor ama birçoğu da ediyor. Şu yurt dışından gelen oyuncular daha iyi muhabbetini geçin. Hayır, yurt dışı daha iyi değil. Kusura bakmayın ama değil. Amerikanlar hala daha iyi. Gelişiyorlar mı? Evet, tabii ki. Daha disiplinliler çünkü 14 yaşında profesyonel davranmayı öğreniyorlar. Öncelikle kabullenme safhasına geçmeniz lazım. Şu an dünyanın en iyi 5 oyuncusunun 4'ü diyeceğim ama Wembanyama'yı da 5'e koyarsak 5 oyuncusu da Avrupalı. Amerikalıların öncelikle bunu hazmetmesi gerekiyor. NBA'de güncel sıralamalar bu şekilde. Pistons 2007'den bu yana ilk kez Doğu'nun zirvesinde. Cade Cunningham 25.6 sayı, 4.7 rebound, 9.8 asist ortalamalarıyla oynuyor. Geçen senenin üzerine koyacaklarını düşünüyorduk ama şu an beklentilerin de üzerindeler. Bunun doğudaki diğer takımların düşüşüyle de ilgisi var tabii ki. Bazı takımlar beklentimizin altında kaldı ama bazıları hiç beklemediğimiz şekilde iyi basketbol oynuyor. Mesela Chicago ve Miami. Bu sürdürülebilir mi göreceğiz. Son sıradaki New Orleans için kötü haberler bitmiyor. Zion Williamson'ın sol hamstring gerilmesi nedeniyle en az 7-10 gün sahalardan uzak kalacağı açıklanmıştı. NBA'de haftanın oyuncuları Batı'da 28.8 sayı, 4.5 rebound, 6.5 asistle Shai. Doğu Konferansı'nda da Tyrese Maxey öne çıkıyor. 33.5 sayı, 5.3 rebound, 9.8 asist. Tyrese Maxey'nin bu sezonki performansıyla 2001'de MVP olan ikonik Allen Iverson'ın istatistiklerini karşılaştırmışlar. Tabii ki dönem farkının burada çok büyük payı var.
Bazı takımlar maçlara retro saha ve forma tasarımlarıyla çıktılar. Bu özellikle Maxey'nin giydiği forma Iverson'ı çok hatırlatıyor. Cleveland'da LeBron'lu döneme ait tasarımlarına geri döndü. Bir geçmişe götürdü ufaktan. Bu sezonki City Edition formaları tanıtıldı. Ben en çok Arenas'lı Wizards dönemine ait altın sarısı formayı beğendim. Siz de en çok beğendiğiniz formayı yorumlarda yazın. 2025 NBA sezon ve playoff hikayeleri yayında. O videolara bakabilirsiniz. NBA'de gelişmeler oldukça yeni içerikler gelecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.